Siz yatarken bu iş şu olur. Tamam, siz o anda ölüsünüz, sağ değilsiniz. Yani bu fetva
Hocam Suriye'ye gelelim. Şimdi şöyle. Bunlar hocanın tarihi şeyleri tamam. Bizim Suriye'yi anlamamız lazım. Geçmişten bugüne İslam tarihinde yani bizim şu an derdimiz Suriye'de bundan sonra ne olacak? Bunun tarihsel kökeni neydi? Ve dolayısıyla bundan itibaren İsrail ne yapacak? Onların hepsini bir konuşmamız lazım.
tamam.
Şimdi Suriye'de biz Emevi Camii niye bu kadar sembolleşti? Nedir önemi?
Vallahi çok da <laughs> önemi falan yoktur da onun.
Ya da biz mi çok sembolleştirdik?
Biz sembolleştirdik. Yani şu vardı. Ümeyye Camii veya Emevi Camii, orada işte bir rivayete göre Hazreti Ali'nin kafası oraya gömüldü. Onun penceresine. Yok bilmem Hazreti, pardon Hazreti Hüseyin'in tabii ya, Hazreti Hüseyin'in şeyini.
Hazreti Hüseyin'in mi Hazreti Ali'nin mi? Hazreti Hüseyin'in. Hı hı.
Şimdi o kaynaklar o kadar şey diyorlar ki Emevilerin yazdığı kaynaklarda Hazreti Hüseyin'in kafası getirilirken dizlerine vuruyor Muaviye'nin oğlu Yezid. Ulan nasıl öldürürsünüz siz bunu? Benim çocukluk arkadaşım gözyaşı döküyor, bilmem ne ediyor. Ondan sonra hanımını, çocuklarını alıyor. Onları sarayda kaç gün şey diyor, en sonunda da yanına şey veriyor, bir asker para veriyor, gönderiyor. Sen diyor Hüseyin'in bana emanetisin bak. Eğer bir gün bir şeye sıkışırsan bana haber vermezsen hakkımı helal etmem sana. Bu Emevi kaynaklarının şeyi. Abbasi kaynaklarında diyor getirdi Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın oğlu. Komutanı öldürttü. Hüseyin'in çocukluk arkadaşı üstelik. Yezid ona söylerken ya ben nasıl şey ederim şu bu sen bilirsin dedi. Horasan valiliği boş yani ben sen alasın valiliği diye şey diyorum. Ondan sonra getirdi diyor kafasını ayağın önüne koydu. Şöyle bir baktı. Büyük bir şey vardı elinde. Şöyle dişlerini şey etti ona değnekten baktı. Benim babam senin babanı yendi. Ben de seni yendim. Bu da Abbasi kaynaklarında.